Sosyal belediyecilik anlayışıyla yola çıktınız.
Evet.
Seçimi kazandınız ve sonrasında da şu an ilk vaatlerinizden bir tanesini gerçekleştirdiniz.
Evet.
Gıda enflasyonunun bu kadar yüksek olduğu bir noktada böyle bir yer, böyle bir yer çok gerekli Denizli için.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla bugün ilk kent lokantamızı açtık. Arkadaşlarımız da sağ olsun Sayın Genel Sekreterimiz de uzun zamandır da emek harcıyor. Biz sosyal belediyecilikte yolculuğa çıktık. Asıl burada düşünülmesi gereken insanların bu lokantaya muhtaç oluyor olması da aslında üzüntü verici ama biz bu halkımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Umutlarına umut olacağız. Mutluluklarını arttıracak her şey için biz var olacağız. Yani artık birilerinin zenginleştiği değil, Denizli halkının mutlu olduğu bir Denizli'yi yaratacağız. Bu anlamda birincisini açtık. İkincisini, üçüncüsünü, hepsinin projelerini hazırladık. Sürekli artık bundan sonra bu anlamda hep beraber paylaşabileceğimiz yerleri çoğaltacağız. Sağ olsun Beltaş'ın Yönetim Kurulu Başkanımıza da Genel Sekreter Yardımcımız da bu konuda gerçekten büyük bir emek harcıyor. Umarız daha güzel günlerde buluşuruz hep beraber.
Başkanım şunu sormak istiyorum. Toplamda kaç tane kent lokantası açılacak Denizli'ye?
Yani ilk etapta onlu sayıya ulaşmayı hedefliyoruz. Tabii bunun bir zamanı var, bir yeri var. Onları ayarlıyoruz. Ama şu an hemen ikincisinin üniversitenin olduğu yerde bir on beş güne kadar açacağız değil mi?
on beş gün sonra mı açılacak?
Ekim ayında şeyi açıyoruz. Üniversitenin orada da açıyoruz. Daha sonra üçüncüsünü bayram yeri tarafında bir yer çalışması var arkadaşların. Oraya uygun hale getirebilirlerse hemen üçüncüsünü bayram yerinde ve bu şekilde Denizli'nin hemen hemen her noktasına ulaşacağız.
Teşekkür ederim. Ekle. Çok sağ olun.
Eyvallah, sağ ol.
Ali Bey merhaba. Bugün Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak kent lokantasını otogarda açtınız. Ve gıda enflasyonunun bu kadar yüksek olduğu bir noktada bu vatandaşlar için çok değerli bir şeydi. Neler söylersiniz?
Biz bir kere çok mutluyuz. Vermiş olduğumuz seçim öncesindeki vatandaşımıza e, vaatlerimizi teker teker yerine getiriyoruz. E, tabii sosyal belediyecilik halka dokunmaktır. Halkın temel ihtiyaçlarını e, görmektir. E, rutin bir belediyeciliğin dışına çıkmaktır. E, biz bu anlamda vatandaşın gerek yaşam koşulun, e, konusundaki bütün gereksinimlerini teker teker yerine getiriyoruz. E, bugün kent lokantasının garajdaki e, ilk yerini açtık. Bunun arkası gelecek. E, öğrencilerimizin, halkımızın yoğun olduğu yerlerde bu sayıları arttırarak devam edeceğiz. Tabii e, bu konu, belediyecilik konusu bizim e, diğer yaşam koşullarındaki insanımıza ihtiyaç olan kreştir, e, vatandaşımız, çiftçimize, vat, e, halkımıza, esnafımıza nasıl dokunabiliyorsak onunla ilgili bütün projelerimizi yerine getirmenin e, sevinci içindeyiz.
E, dar gelirli vatandaşımızı böyle bir e, ortamda karnını doyurabiliyorsak bizim için büyük bir mutluluk. E, İnşallah e, bu sayıyı artırarak memnuniyeti, vatandaş nezdindeki memnuniyeti artırabiliriz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Ben bir şey sormak istiyorum. Ee, bundan sonraki kent lokantası sanıyorum Pamukkale tarafında açılacak.
Evet.
Ve toplamda kaç tane açacaksınız bu şekilde?
Ee, ihtiyaç durumuna göre e, kentin değişik yerlerinde e, yapacağız. Tabii bunu yaparken e, şehirdeki esnafımıza da dikkat ediyoruz. Onların da mağdur olmayacak yerlerde, onların da e, kendi ticari durumunu e, engel olmayacak şekilde değerlendiriyoruz. E, o yönüyle seçim konusunu çok hassas e, yerlerde yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani Denizli Büyükşehir Belediyesi yeni bir e, etkinliğe imza atıyor. Sosyal belediyeciliğin gereği olan işte kent lokantalarından bir tanesi bugün e, Denizli Garajlı bölgesinde açıldı. Tabii biliyorsunuz İmamoğlu'nun başlattığı bir projeydi. Biz de bu projeyi devam ettiriyoruz, sahip çıkıyoruz. Sosyal belediyeciliğin gereklerinden bir tanesi bu. Bunun gibi birçok projelerimiz olacak. Biz de bunun alternatiflerini Buldan'da düşünüyoruz. Ee, artık Denizli yaşanılabilir hale gelecek. Türkiye yaşanılabilir hale gelecek. Gelir dağılımının bu kadar bozulduğu bir ülkede bu tür etkinlikler gerçekten ihtiyaç halkımıza. Çünkü emeklimizin maaşı çok düşük, yaşam şartları çok ağır. E, Kent lokantası da bu amaca hizmet edecek. Bence güzel bir olay. Onun için başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hep beraber daha güzel işler yapacağız. Bize izlemeye devam edin diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Peki Buldan'da da bunun bir benzerinin gerçekleşeceğini söylediniz. Ne zaman olur bu peki?
Buradan da bir aşevi açma projemiz var. Şu anda ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Arkasından kent lokantamızı açacağız hep beraber.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sezai Bey merhaba. Bugün Denizli Kent Lokantası'nın açılışı gerçekleşmekte. Neler söylersiniz bugüne dair?
Yani e, tabii halkımız büyük sıkıntı içinde. Yani bundan dolayı da e, diğer illerde olduğu gibi Denizli her zaman öncüdür bu konularda. Yani e, ilk mesela e, eskiden de yani yıllardan beri süren geleneklerimiz, göreneklerimiz işte e, sevgili olsun, daha sonra yine e, evde bakımları olsun, yine bak işte e, günümüzde kent lokantası olsun. Bunlar e, tabii ki bizim birlik beraberliğimiz için çok iyi e, olduğunu düşünüyoruz. Yani mutlaka inşallah halkımız da işte üç çeşit, dört çeşit yemeğe seksen lira. Artık bu günümüzde o yemekler iki yüz iki yüz elli lira. Ama burada kent lokantasında seksen lira en azından e, işte ben gitsem karnımı doyururum endişesi olmayacak vatandaşta, halkta. E, gelecek burada seksen lira en azından karnını doyuracak. Yani bence Denizli için büyük bir fırsat. E, Bunların sayısının çoğalması, yani büyük ilçelerde, biz belki küçük ilçeyiz ama bu büyük ilçelerde Denizli'nin çeşitli yerlerinde aynı lokantalardan açılmasını hem talep hem de destek oluruz yani mutlaka. Sizlere de basın aracılığıyla teşekkür ederiz.
Aykut Bey, Denizli Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışını benimsemesiyle birlikte bugün ilk kent lokantasını açtı. Neler söylersiniz?
Evet, öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı Nuri Çavuşoğlu'nu tebrik ediyorum böyle güzel bir mekan olduğu için. Tabii vatandaşımız maalesef zor durumda. Ekonomi iyi olmayınca da milletin yüzü gülmeyecek. Ama milletin yüzünün gülmesi noktasında kent lokantaları adı altında açılmış olan bu vatandaş en azından yüzünün gülmesine vesile oluyor. Derdimiz zaten bizim de bütün siyasetimiz milletimizin yüzünü güldürmek, rahat nefes aldırabilmek. Bu yüzden hem Nuri Çavuşoğlu Başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir mekan açtığı için, kent lokantasını açtığı için. Sosyal belediyecilik anlamında bunları çok önemsiyoruz, önem veriyoruz. E İnşallah e, tabii temenni etmeyiz böyle hep kent lokantası açılmasını ama ekonomimiz iyi olsun. Ama şu aşamada tabii çoğaltılırsa da kent lokantaları e, vatandaş açısından iyi olur. Bizleri davet için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şükrü Bey, bugün Denizli Kent Lokantası'nın açılışı gerçekleşti. Ne düşünüyorsunuz bugüne dair?
Ben Denizli Burdurlar Derneği Başkanı Şükrü Seden. Kent lokantamız Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Yemeğini yedik, çok güzeldi. Bütçesi kısıtlı olanlar için güzel bir uygulama. İnşallah Denizli'mizde daha çoğalır. Hemşehrilerimiz bu durumdan faydalanır. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tamam, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
İbrahim Bey merhaba. Merhaba. Bugün kent lokantasının açılışında birlikteyiz. Neler söylersiniz güne dair?
Evet, e, otuz bir Mart seçimlerinden sonra sosyal belediyecilik şiarıyla çıktığımız bu yolda Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun büyük katkılarıyla ilk kent lokantamızı açtık. Az önce açılış konuşmasında da söylediği gibi en kısa zamanda ikinci şubemizi Kınıklı bölgesinde öğrencilere yönelik açacağız. Üçüncü şubemizi Çınar bölgesinde açacağız ve en kısa sürede bunu bir elin parmaklarından çift taneli rakamlara getirmek için bütün çalışmamızı ve altyapımızı hazırladık.